Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılın ilk şanslı, bereketli, irademizi ortaya koyduğumuz takdirde geleceğe yönelik hedeflerimizde, programlarımızda net olduğumuz, gerçekçi olduğumuz takdirde fazlasıyla şanslı olabileceğimiz bir yeni ay var bizleri bekleyen. Özellikle koçlar, yengeçler, teraziler ve oğlaklar fazlasıyla etki alıyor sevgili dostlar iki bin yirmi dört yılının ilk yeni ayında. Şimdi bugün bu videoda sizinle burçlarımızı tek tek konuşacağız. Nasıl etkileniyoruz, neler bekliyoruz konuştuktan sonra da eğer ki bireysel doğum haritalarınızı biliyorsanız burada on beş ila yirmi beş derece arasında gezegen yerleşimleriniz varsa çok daha fazlasıyla etki altında olduğunuzu söyleyerek başlamak istiyorum. Evet sevgili Koç burçları, bu yeni ay fazlasıyla sizi hayatınız adına, toplum önü duruşunuzda, hak edişleriniz adına destekliyor olacak. Hak ettiklerinizi alma dönemindesiniz. Kariyerinizde yepyeni bir sayfa açmaya artık hazırlanın diyorum. Mars'ın da Oğlak Burcu'nda olması sebebiyle kariyerinizde, isteklerinizde, toplum önü duruşunuzda eyleme geçme zamanındasınız. Fazla hırslı davranışlarda bulunmamaya, üstlerinizle, otoriter figürlerle de e, çekişmeler hayatınızda oluşturmamaya özen gösterin. Artık bu da olmuyor dediklerinizin olabileceği bir dönemdesiniz. Yeni sorumluluklar alma, yeni girişimlerde bulunma zamanındasınız. on üç Ocak'tan sonra Merkür'ün de Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte hayatınızda artık işlerin daha rayında gittiğini hissedebilirsiniz. Ki öyle bir haftadayız ki irademizi ortaya koyduğumuz takdirde, kendimizi net olduğumuz takdirde, kandırmadığımız takdirde fazlasıyla da her birimizin hayatımızda destekler olacağı bu dönemi yeni fırsatlar adına değerlendirmenizi nacizane tavsiye ediyorum. Ailenizle, annenizle ilgili, anne gibi gördükleriniz, yakınlarınızla ilgili de bazı sorumluluklarını da almanız olası olabilir. Ayrıca bu süreç içinde hayal kırıklığı da yaşayabilme durumunuzla birlikte kafa karışıklığı yaşayabileceğiniz, fikirlerinizin adeta dağınık olabileceği bir dönemi de deneyimleyebilirsiniz. Evet, yeni ay, yeni başlangıçlar için bizi fazlasıyla destekler ama siz yeni kararlarınızı, yeni başvurularınızı, yeni talep ve isteklerinizi hayatınızda on üç Ocak'tan sonraya bırakırsanız daha şanslı fırsatlarda kendi hayatınıza yakalamış olabilirsiniz. Evet, toplum önü duruşunuzda parlama zamanı diyorum sevgili Koç burçları. Bu yeni ayı iyi değerlendirin. Hayırlı, uğurlu, bereketli bir yeni ay olması dileğiyle.